Merhaba arkadaşlar. Bu oturumumuzda size tasarım örüntülerinden Observer örüntüsünden bahsetmeye çalışacağım. Hemen hemen bütün örüntülerin başında size temel bir takım tasarım prensiplerinden bahsediyorum. G O F tasarım prensipleri olarak adlandırdığım bu tasarım prensiplerini bu örüntüde de yine göreceğiz. Gelin şimdi onların üzerinden kısaca tekrar geçelim. Birincisi e, encapsulation prensibiydi. Encapsulation sistemde değişen veya değişiklik gösteren kısımları tespit edip bunları arayüz, soyut sınıf gibi metot yapılarının ardında gizlemek demektir. İkincisi, mümkün olduğunca inheritance yerine composition'ı tercih etmek olarak karşımıza çıkan bir prensiptir. Üçüncüsü ise hemen hemen mümkün olduğunca her zaman soyut sınıflara, yani abstract data tiplerine depend etmeyi tavsiye eden diğer bir prensiptir. Şimdi Observer örüntüsü peki nedir? Bir nesnenin üzerinde meydana gelen değişiklikler veya olaylarla ilgili haberdar olmak isteyen, bu değişiklikleri ve olayları bir takım e, alıp bir takım işlemler yapmak isteyen diğer nesneler ile hedef nesne arasındaki bağımlılığı ortadan kaldırmayı, azaltmayı hedefleyen bir örüntüdür Observer örüntüsü. İşleyiş olarak bu nesnelerin hedef nesneyi sürekli veya periyodik olarak meşgul etmesinin yerine hedef nesne üzerinde herhangi bir değişiklik veya olay meydana geldiği vakit hedef nesnenin bu değişiklikleri bu veya olayları ilgili diğer nesnelere haberdar etmesi üzerine dayalı bir örüntüdür arkadaşlar. Bu açıdan Hollywood prensibi olarak da adlandırılmaktadır. Hollywood yapımlarında hepimizin de hatırlayacağı üzere polisler herhangi bir şey olursa biz sizi arayacağız veyahut işte önemli bir şey olduğunda bizi arar mısınız şeklinde veya bizi aramanız yeterli şeklinde repliklerde bulunurlar. İşte bu repliklere atıfta bulunan "Don't call us, we will call you" şeklinde bir slogan cümlesiyle de bu örüntü özdeşleşmiştir. Observer örüntüsüyle ilgili en yaygın ve bilindik örneklerden birisi de burada bu slaytta gördüğünüz üzere bir model nesnesi üzerinde meydana gelen değişikliklerin farklı arayüz bileşenleri tarafından ele alınıp farklı biçimlerde kullanıcılara sunulmasıdır. M V C mimarisel örüntüsü anlatılırken de bu örnek sıklıkla karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Aslında Observer örüntüsü, daha sonra da bahsedeceğiz, M V C mimarisel örüntüsünün içerisinde yer alan temel bir örüntüdür. Kullanıcı arayüz bileşenleri Observer nesneleri olarak kendilerini model nesnesine register ederek model nesnesinde meydana gelen değişikliklerden haberdar olurlar. E, model nesnesi burada observable olarak anılmaktadır, adlandırılmaktadır ve de kendisine kayıt olan farklı türdeki view nesnelerinin e, Spesifik türlerini bilmez. O anda kendine register olmuş olan e, view e, nesnelerini e, kendinde meydana gelen değişiklikler söz konusu ise bunları teker teker o view nesnelerini çağırarak haberdar eder. E, dolayısıyla burada model ve de view nesneleri arasındaki bağımlılık genel olarak bir observable ve observer şeklinde e, genel bir bağımlılığa indirgenmiştir. Spesifik tipler arasındaki ilişkiden daha genel observable ve observer şeklinde bir bağımlılık karşımıza çıkmaktadır. Ee, bu örneğimizde modele subject adı verilmektedir. Subject kendi üzerinde meydana gelen değişiklikleri view'lara yani observer'lara teker teker notify etmektedir. Bu sayede observer'lar kendi taraflarında gerekli aksiyonları alarak bu değişiklikleri işleyebilmekte, e, işleyebilmektedirler. E, bu aşamada tabi e, view'lar yani observer'lar e, bu notifikasyon sırasında model üzerine erişip yani subject'e erişip subject'ten ihtiyaç duydukları bilgileri de bilgiyi de elde edebilmektedirler. Observable Observable örüntüsünü e, şu ana kadarki işleyişinden de e, anlayacağınız üzere aslında bu örüntü birkaç faza e, ayrılabilir. Fa- faza sahip bir örüntüdür. Öncelikle ilk fazda Observer nesnelerinin Observable nesnesine e, erişip kendilerini register etmeleri yani kayıt etmeleri, tanıtmaları gerekmektedir. Bu işlem gerçekleşmediği takdirde Observable yani subject nesne üzerinde meydana gelen değişikliklerden observerlarımız haberdar olamayacaklardır. Başka bir ifade ile ancak ve ancak subject nesnesine kayıt olan nesneler daha sonra meydana gelen, meydana gelecek değişikliklerden haberdar edileceklerdir. Tabi herhangi bir aşamada e, bu observer'lar eğer subject ile ilgilerini sonlandırdıkları takdirde kendilerini yine deregister ederek daha sonra meydana gelecek olan haberlerden veya olaylardan haberdar e, edilmek istemeyebilirler. E, Observer örüntüsünün e, sınıf diyagramına da şöyle yakından bakacak olursak e, Observer e, ve Observable şeklinde iki ayrı tip görmekteyiz. Observable burada karşımıza e, bir abstract sınıf olarak çıkmış, soyut sınıf olarak çıkmış. İçerisinde bir takım metotlar var. Add, delete şeklinde, remove şeklinde metotlar tanımlanmış. Bu metotlar sayesinde spesifik olarak Observer arayüzüne sahip arayüzünü implement eden nesneler kendilerini observable e, nesnesine register edebilmekteler veyahut daha sonra deregister edebilmekteler. Observable nesne üzerinde herhangi bir değişiklik meydana geldiğinde ise Notify Observers metodu çağrılarak e, teker teker o anda observable nesneye register olmuş olan observer nesnelerinin update metodu çağrılarak bu değişikliklerden observer nesnelerinin haberdar olmaları sağlanmakta ve de spesifik işlemleri yapmaları sağlanabilmektedir. Java programlama dili üzerinde de Observer örüntüsü ile ilgili olarak bu gösterdiğimiz, bahsettiğimiz sınıf diyagramına hemen hemen karşılık gelen bir yapı halihazırda söz konusudur. Bu yapıda Java Util e, paketindeki bu yapıda da e, aynen bizim sınıf diyagramımızda olduğu gibi Observable soyut bir sınıf olarak tanımlanmış. İçerisine add delete şeklinde metotlar eklenmiş. Observable, e, Observer interface olarak tanımlanmış. Observer interface'ini implement eden Java nesneleri kendilerini Observable türündeki e, subject nesnelerine register edebilmekteler veya deregister edebilmekteler. Daha sonra subject üzerinde herhangi bir meyda- değişiklik meydana geldiğinde subject'in, yani observable nesnenin notify observers metodu çağrılarak teker teker observer nesneleri, o anda kayıtlı observer nesneleri notify edilebilmektedir. Burada dikkatinizi çekmiştir. Notify Observers metodunu iki tane görmekteyiz. Yani overload edilmiş bir metot. Ee, bir tanesi de diğer bir tanesi de e, object tipinde bir argüman almaktadır. Burada bu object tipindeki argüman e, bir e, Java nesnesi, herhangi bir türde Java nesnesi olabilir. Aslında tas ana tasarlanış amacı burada observable üzerinde, yani subject üzerinde meydana gelen olayı ifade etmek için tasarlanmış bir nesnedir ve aslında Java Util Event Object sınıfından extend etmesi çok daha uygun olacaktır. E, bu e, Java Util Event e, Object nesnesini, e, sınıfını extend eden e, eventlerimiz e, Observer Update metodunda ikinci parametre olarak e, geçilecekler. Bu sayede meydana gelen eventleri observer'lar proses edebileceklerdir. E, burada aslında e, o Java Util Observer e, interface'inin update metodunun e, ikinci parametresinin Java Lang Object tipinde belirtilmesi, Event Object tipinde belirtilmemesinin temel nedeni Java'daki Multiple Inheritance kısıtıdır. Yani herhangi bir nedenden ötürü e, Observable'dan Observer'a doğru iletilecek olan bu event nesnelerinin tipleri hali hazırda başka bir sınıfı extend ediyorlarsa, o sınıftan inherit ediyorlarsa Event Object sınıfından extend edemeyecekleri için e, bu tür olaylardan da subject'in observer'ları bilgilendirebilmesi için Java Util Observer e, interface'indeki e, interface'in update metodundaki ikinci parametre Java Object şeklinde bırakılmıştır. Aslında burada benzer bir kısıt Observable sınıfında da karşımıza çıkabilir. Sonuç olarak Observable <clears throat> e, sınıfını e, sınıfı abstract sınıf olarak tanımlanmış. E, ama Observable sınıfını, abstract sınıfını extend edecek olan subject nesnelerinin sınıfları hali hazırda başka bir sınıftan türüyorlarsa burada da yine benzer bir kısıtla karşı karşıya, inheritance kısıtıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu durumda ise izlenebilecek yöntem basitçe subject sınıfının içerisinde e, composition yöntemiyle observable e, sınıfından türeyen bir nesne oluşturup e, yine bu mekanizmayı, Java'nın sağladığı bu mekanizmayı kullanabiliriz. Burada tabi subject sınıfında add, remove ve notify observers şeklinde metotları, bir takım metotları tanımlamamız gerekecek. Bu metotların da arka tarafta ilgili o compose edilen e, observable nesnesine işi delege etmeleri gerekecek. Şimdi gelin bu observer örüntüsünü ve Java'daki yapıları bir örnek üzerinden daha somut olarak ele almaya çalışalım. Örneğimizde, bu örneğimizde bir magazin e, haber ajansımız olsun. Bu magazin haber ajansı magazin dünyasındaki en son gelişmeleri, haberleri kendine abone olan kullanıcılarına iletecek bir sistem kurmak istesin. İşte bu sistemde kullanıcıların öncelikle haber ajansına abone olmaları gerekecek. Haber ajansı daha sonra abone olan bu kullanıcılarına, e, abonelerine ortaya çıkan, meydana gelen haberleri, elde ettikleri haberleri teker teker iletecektir. Aboneler istedikleri vakit ajans aboneliğini sonlandırabilirler ve haberleri de takip etmekten vazgeçebilirler. Bu tür bu problemi tasarlarken e, burada bahsettiğimiz haber ajansı karşımıza bir observable yapı olarak çıkacaktır arkadaşlar. Yani e, Java Util Observable e, sınıfından bizim haber ajansı sınıfımız rahatlıkla extend edebilir. Aboneler ise burada Java Util Observable interface'ini implement etmeleri gerekecek. Ve haber ajansına Observable e, tipi üzerinden kendilerini abone yapabilecekler. İstedikleri zaman da tabii deregister edebilecekler, abonelikten çıkabilecekler. Son olarak da haber olarak nitelendirdiğimiz nesnede Java Util Event Object sınıfından extend edebilir. Haberin e, içeriği bir şekilde bu haber sınıfının içerisinde tanımlanabilir ve de Observable üzerinden, yani haber ajansı üzerinden Notify Observers metodu çağrıldığında haber nesneleri de observable'lara, observer'lara e, yani abonelere rahatlıkla iletilebilir. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi Observer örüntüsü M V C mimarisel örüntüsünün de temelini teşkil etmektedir arkadaşlar. M V C mimarisel örüntüsünde hepinizin de bildiği gibi üç temel yapı karşımıza çıkmaktadır. Birincisi modeldir. Yani model veriyi burada ifade etmektedir. Ve veri üzerinde meydana gelen değişikliklerde bir takım bildirimler şeklinde ekranlara, yani view'lara iletilmektedir. Notify edilmektedir view'lar. View'lar da kendilerini güncellemektedirler. Model üzerindeki değişiklikleri tetikleyen yapı ise burada controller olarak adlandırılmaktadır. E, controller ile view arasındaki ilişki ise e, kullanıcının inputları, U I e, olaylarının e, view üzerinden controller'a iletilmesi şeklinde söz konusu olmaktadır. İşte burada model ve view arasındaki ilişki observable ve observer örüntüsü şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Oturumumuzun sonuna gelmek üzereyiz. Gelin bu aşamada da e, Observer örüntüsünün şöyle bir genel olarak sonuçlarını, avantajlarını, artılarını veyahut dezavantajlarını incelemeye çalışalım. Observer örüntüsünün bize kazandırdığı, sağladığı en büyük avantaj, artı e, nesneler arasında ortaya çıkan, farklı tipler arasında ortaya çıkan loose coupling'tir arkadaşlar. Subject artık kendi üzerinde hangi tür nesnelerin işlem yaptığını, e, hangi tür nesnelerin kendi üzerinde meydana gelen değişikliklerden, olaylardan ilgilendiğini e, bilmek zorunda değil, takip etmiyor. Observable ve Observer şeklinde iki genel yapı söz konusu. Bu yapı üzerinden e, ilgili hede-, nesneler hedef nesneye, subject'e register olarak değişikliklerden haberdar olabilmekteler. E, bu sayede hem subject e, nesneleri ne ait tipler, e, nesnelerinin türediği, oluşturulduğu tipler hem de observer'ların e, tipleri farklı farklı e, şekilde geliştirilebilir ve de birbirlerinden bağımsız şekilde geliştirilebilirler. Farklı ortamlarda da rahatlıkla kullanılabilirler.
E, diğer yandan e, Observer örüntüsü bize ne gibi bir dezavantaj sağlıyor, ne gibi bir dezavantaj yaratıyor diye bir soru soracak olursak, burada en büyük dezavantajı aslında iş mantığının takibinin anlaşılmasında biraz daha zorluk e, ortaya çıkması diyebiliriz. Şimdi e, subject üzerinde herhangi bir değişiklik meydana geldiğinde burada bir olay meydana gelmekte. Ama olayı gerçekten handle eden, olay meydana geldiğinde bu olayla ilgili işlem yapan yer ise farklı observer'lar içerisine dağılmakta. Dolayısıyla burada iş mantığını bir takip etmek istesek dışarıdan bir gözle bu iş mantığını sadece observable içerisinde bulamayacağız. Tek bir yerde kümelenmemiş olacak bu iş mantığı. Farklı farklı observer'ların update metotlarının içerisine dağılmış olacak. Bu da bize iş mantığını anlaşılırlığı ve takip açısından da e, belli bir açıda, e, belli bir e, düzeyde zorluk çıkartacak arkadaşlar. Evet, e, bir oturumumuzun da sonuna geldik. Bu oturumumuzda size e, Observer örüntüsünden bahsetmeye çalıştım. Observer örüntüsünün genel olarak işleyişini, e, M V C örüntüsünde nasıl temel bir örüntü olarak, temel e, bir e, yapı taşı olarak karşımıza çıktığını anlatmaya çalıştım. Sınıf diyagramlarını inceledik. Java'daki Observable, Observer mevcut yapısını e, gördük. Bu yapı üzerinden basit bir örnek e, oluşturduk. Örneğimizi de e, inceleme şansı bulduk. Bir sonraki oturumumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.